İstiyorsan abi derbiye geçelim hafta sonu. Yani birincisi tabii ki Galatasaray için bir gövde gösterisi, bir şölen olacak, o kesin. Şöyle bir şey var. Ben onu e, birkaç keredir dile getiriyorum A Spor yayınlarında. seksen beş seksen altı sezonu abi. Galatasaray e, şampiyonluk sayıları. Sezonun sonunda Fenerbahçe on bir, Galatasaray altı. otuz yedi yıl önce. Bugün gelinen noktada Galatasaray beş şampiyonluk geriden gelip dört şampiyonluk öne geçmiş. otuz yedi yılda on yedi şampiyonluk gelmiş abi. Yani her iki yılda bir neredeyse Galatasaray şampiyon olmuş ve muazzam bir otuz yedi yılda bir hegemonya kurmuş lige. Hatta e, sen daha iyi bilirsin ya da anlatmışlardır sana da mutlaka. Biliyorsun abi yetmişler seksenler Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın aslında ağırlığında geçen sezonlardı Türk futbolunda. Yani Galatasaray'ın çok fazla başarıları yoktu o dönem. Hatta bilirsin eski Türk filmlerinde abi Hababam sınıfı Fenerbahçeliydi mesela. Yani İlyas Salman Fenerbahçeliydi.
Doğru.
Kemal Sunal Fenerbahçeliydi. Her Türk filminde, her dizide bir Fenerbahçe vurgusu vardı. Ama Galatasaray işte seksen beşlerin ortasından itibaren Derwall, özellikle Derwall'in öncülüğünde muazzam bir atılım yaptı. Ve şu anda gelinen noktada en yakın ezeli rakibi Fenerbahçe'nin dört puan şampiyonluk önünde ciddi bir psikolojik avantaj yakalamış durumda şu an Türk futbolu içinde. Ve pazar günü de belki de Galatasaray, ben hatırlamıyorum, ilk kez sanırım şampiyon unvanıyla Fenerbahçe'yi içeride ağırlayacak sahasında. Daha önce olmuş muydu ben hatırlamıyorum bunu. Galatasaray Kadıköy'de bunu yaptı ama kendi taraftarı önünde ilk kez Fenerbahçe derbisinden sonra kupa kaldıracak Galatasaray. Yani bu çok anlamlı ve büyük ihtimalle bir gövde gösterisine dönüşecek. Şunu sorayım sana abi önce. E, kupa gelecek mi abi Nef Stadyumu'na?
Kupa gelecek. Ee, o Kadıköy'de de kupa çok net bir şekilde istenmişti, hatırlayalım. Işıklar söndürüldü. Ee, Galatasaray orada bir kupa seremonisi yapmıştı ama ne şekilde yaptığını hatırlayalım. Yani şimdi o kadar güzel paslar attın ki seksen beş seksen altı Eskişehir maçı, o maçta varım. on dört senelik, pardon seksen, seksen altı seksen yedi.
seksen altı seksen yedi galiba abi.
on dört senelik bir çile bitsin artık bu sene tezahüratının yer aldığı şahane bir atmosfer. Şimdi e, kupa gelecektir. Dursun Özbek bu kupa gelmesi için çok ciddi e, bir çağrıda bulundu.
Zaten abi bildiğim kadarıyla talimatnamede şöyle bir ifade var. Şampiyon takım son lig maçında içerideki kupayı kaldırır diyor talimatname. Yani
Ve şampiyon ve şampiyon. Şimdi şampiyon olmamış olsaydı da e, Fenerbahçe de bu kupanın oraya oraya gelmesini isterdi. Çünkü e, aslında Acaba böyle bir şey ne zaman bir daha gelir?
tabii ki isterdi. Niye istemesin?
yüz yılda mı gelir? elli yılda mı demiştik? Kadıköy'de Galatasaray'ın kupa kaldırdığı sezon çünkü.
Aynen. Aynen.
E, ve bu sezon bu sezon Fenerbahçe için bir fırsattı. Birçok taraftarın da acaba son maça kalır mı? Son maça kalırsa Fenerbahçe kupa kaldırır mı düşüncesi vardı. E, Fenerbahçe'nin de çeşitli fırsatlar geldi baktığımız zaman. Ama Galatasaray buna müsaade etmedi. Galatasaray bu maça şampiyon olarak çıkıyor. Dolayısıyla kupasını alma, taraftarın önünde tur atma en doğal hakkı. Bu maç dışarıda, dış sahada bir yerde olsaydı bile belki e, yine aynı şeyi söylerdim. Ama burada elli bin kişi gelecek. elli bin kişi o atmosferde Galatasaray taraftarıyla e, o kupa turunu görmek isteyecek. Bunu garantilemişsin. Bunun aksi bir sonucunu ben düşünemiyorum açıkçası yani. Gerçekten de düşünemiyorum.
Ya talimatnamede ay kupayı şimdi mi alacak zaten yani?
Yani federasyon talimatnamada e, talimatname çok açık. Türkiye Futbol Federasyonu'nda talimatnameye göre eğer hareket edecekse, burada aksi bir durum olmayacaksa o kupa oraya gelecektir.
Başka maç yok.
Burada yalnız şu var. Fenerbahçe Galatasaray'ı alkışlayacak mı, alkışlamayacak mı? Şu konuşuluyor. E şimdi dün akşam da mesela Ankaragücü taraftarını e, genel anlamda maç öncesi müthiş.
Ya böyle bir şey olmaz.
Ben her zaman söylerim. Türkiye'de Eskişehir, Bursa, Ankaragücü, Sakarya taraftar e, topluluğu olarak müthiş bir e, seyirci kitlesi var. Ama dün Galatasaray maçından sonra protokol tribünde e, Galatasaraylı yöneticilere ayrılan bölümlerde golden sonra sevinmelerine tepki gösterdiler. Maçtan sonra ışıkları kapattılar, müzik çaldılar. Bilmiyorum yani e, gerek var mı?
Ya şey de var abi, bazı taraftar grupları açıklama yaptı. Yok ben biz şehrimizde şampiyonluk kutlamalarına izin vermeyiz diye. Ya İstanbul'da her t-, şampiyon takımın bayrağı asılıyor Boğaz Köprüsü'ne ya da ikinci köprüye. Yani Rizespor'un bayrağı asıldı en son yani.
Çok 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 yani hakikaten üzücü bir durum. Ben açıkçası dün akşam Ankara e, Eryaman Stadyumunda o görüntüyü gördüm. Statların yani ışıklarının söndürülmesi, ondan sonra şeyin e, müziklerin çalınması, yani futbolcuların sevinci vardı. Yöneticilere golden sonra sevinmelerine tepkiler. Ya, protokol tribünü zaten küçük. Orada mesela Zaniolo var. Zaniolo'nun olduğu yerde yöneticiler var. O yöneticilere karşı tepki. Zaniolo ben nasıl diye. Ya sevinmeyi de üzülmeyi öğrenmemiz lazım. Dortmund örneği verelim. Dortmund şampiyonluk kaçırdı. Son maçta evinde. En ufak bir taşkınlık duyduk mu Onur?
Ya o başka bir ortam orası ya. Yani başka bir dünya onlar. Biz çok uzak, çok, çok, çok uzağız abi oralara.
En ufak bir taşkınlık duyduk. Son maçta son maçta şampiyonluk kaçıyor. Mainz golü atıyor, şahane oluyor. Burada mesela e, olur yani futbolun içinde bunlar var. Galatasaray Ankaragücü'ne yenilmiş olsaydı, Ankaragücü orada Galatasaray'ı yenmiş olsaydı bugün çok farklı şeyler konuşuyorduk yani orada baktığımız zaman.
Ben bu alkış olayını abi bizim futbol iklimimizde ben Fenerbahçe'ye bir haksızlık bence böyle beklenti olması. Neden haksızlık diyorum? Keşke olsa ama hani bizim futbol iklimimizde öyle bir şey olmaz. Tam tersi durumunda Galatasaray Fenerbahçe'yi alkışlar mıydı? Alkışlamazdı. Yani dolayısıyla bu tek taraflı bakmamak lazım burada. Hani Fenerbahçe'den böyle bir beklenti olması bence bir haksızlık. Çünkü herkes biliyor ki böyle bir şey olmayacak. Yani bunun dile getirilmesi aslında biraz spekülasyondur. Başkan da söylemiş, Sayın Başkan, ben bekliyorum Fenerbahçe'nin bizi alkışlamasını demiş ama olmaz böyle bir şey. Galatasaray da aksi bir durumda gidip Fenerbahçe'yi alkışlamaz Kadıköy'de ya da başka bir yerde. Mümkün değil böyle bir şey. Hani keşke olsa ama hani bizim futbol iklimimizde böyle şeyler uygun değil. Belki ileride görürüz böyle şeyleri. Belki bizim yaşımız yeter mi yetmez mi? Çocuklarımız görür belki, bilemiyorum ama hani ben kısa vadede böyle bir futbol iklimimizin olabileceğini pek düşünmüyorum. E, o yüzden de hani ben beklemiyorum böyle bir şey. Böyle bir gündemin olması da bence çok hani mantıklı gelmiyor bana.
Ben en son alkışlamayı şampiyonu e, Rize'de görmüştüm. Yanlışım varsa beni düzeltirsin.
Ya Anadolu kulüpleri yapıyor bunu.
Rize Galatasaray. Anadolu
Trabzonspor da alkışladı geçen sezon. Bunda bir sıkıntı yok ama ezeli rekabette böyle bir şey olmaz bence yani.
doğru. Yani ya ol, olmaz. Keşke olsa, hala olabilir diyelim. Umudumuzu kırmayalım. Mutlaka olur. Ha dediğin gibi yani Galatasaray olsa yapar mı? Tabii ki Galatasaray yapmaz ama bu, bu bunu bir yerde kırmak lazım.
Onu demek istiyorum.
Yani bunu bir yerde kırmak lazım. Bu nereye kadar böyle gidecek?
Yani birkaç
Sonuçta bunu bir bir, bir takımın yapması lazım ya da birlikte mi yapmaları lazım?
o takım ben, ben niye olacağım diyor takımlarda. Niye ben ilk yapıyorum diyor. O öyle bir şey.
Bu neden oluyor o zaman biliyor musun? Bu, bu samimiyetten kaynaklanıyor. O zaman e, hep söylediğim bir şey var. Kapalı kapılar ardında yapılan toplantılarda çok farklı gözüküyorsunuz. Kameralar önünde yapılan açıklamalarda çok farklı gözüküyorsunuz. Kameralar arkasında yemekler yeniliyor, çaylar içiliyor, sohbetler yapılıyor, kahveler içiliyor.
Evet abi.
Sonra kameraların önüne geçince bir bakıyorsunuz ki çok farklı. Çünkü camiaların beklentisinden dolayı biraz da e, bu olmuyor. Şimdi camia ya niye bunu yaptın alkışladın tepki gösterecek. Ya da bunu niye söylemedin diye tepki gösterecek. E, olması gereken aslında alkışlamak. Ben en son alkışlayan Rize'deki Galatasaray şampiyon gitmişti Rize'ye.
Keşke olsa.
En son şampiyonluğu galiba. Yok, iki, bundan iki şampiyonluk önce. Buruma falan vardı çünkü o zaman Bruma'nın ilk geldiği kiralık sezonda. Rize Spor futbolcular, hakemler hepsi dizildi. Şampiyonu alkışlamışlardı. Burada da olması gerekir.
Ya güzel bir ortam, güzel bir atmosfer tabii ki ama ben şunu da düşünmüyorum. Mesela e, İspanya'da Real Madrid Barcelona'yı alkışlar mı? Zannetmiyorum. Getafe alkışlar, Sociedad alkışlar ama hani ezeli rekabet içinde böyle bir alkışın olmasını hani ben Avrupa'da çok fazla örneğini görmedim abi. Ve son birkaç soru var abi. Ondan sonra yavaş yavaş yayını kapatırız abi. Bir kere gruplara Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne direkt kalma durumu yok. üç önemli oynayacak Galatasaray ama büyük ihtimalle playoff'ta da seri başı olma durumu var Galatasaray'ın. Bu önemli tabii ki seri başı olması.
Üç tane kesinleşti mi Onur? Üç, üç tane mi olacak kesin?
üç, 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 üç öneleme kesin. Inter'in de ligde ilk dörde girmesiyle üç öneleme kesinleşti şu anda. Onda bir sıkıntı yok ama tabii ki e, Galatasaray'ın seri başı olması da önemli e, kura açısından.